Steroid'e girilmeli mi? Kullanılmalı mı? Kullanılırsa nasıl kullanılacak? Veya neden kullanma ihtiyacı duyacaksın tarzında ufak bir e, düşüncelerimi beyan edeceğiz. Edeceğim. Şimdi neden kullanacaksın? Bunu ilk baş kendine bir sorman lazım. Hızlı bir şekilde vücut inşası için mi kullanacaksın? Şimdi bu steroid aslında bir uyuşturucu madde gibi. Bununla ilgili çekilmiş çok belgesel var. Biraz araştırırsan belki bulabilirsin. Belki değil, bulursun her türlü. Şimdi o testosteron vücuduna çok iyi hissettiriyor. Yani gerçekten iyi hissettiriyor. Mesela güzel bir antrenman yaptığında, güzel bir bacak çalıştığında veya güzel şekilde beslendiğinde belli bir sürede kendini iyi hissediyorsun. Onun sebebi aslında birazcık daha erkekler için bahsediyorum bunu. Testosteronun salgılanması, vücutta kullanılması olayları falan sana iyi hissettiriyor. Düşün, bunu sürekli yapay şekilde alabiliyorsun dışarıdan ve bir yerden sonra vücut inşa etmesen bile sırf kendini iyi hissetmek için bağımlı hale geliyorsun. Bunun bir yerden sonra dozu artıyor. Dozu arttıkça tedavisini geciktiriyorsun. Tedavi olmuyorsun. Şu anki çoğu sporcu artık daha bilinçli bir şekilde ilerliyor. E, tedavilerini oluyorlar. Belli aylarda bırakıyorlar. Tekrar geri başlıyorlar. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde ilerlediklerinden dolayı ömrünü bir tık daha fazla uzatabiliyor aslında. Yani bu gerçek bir şey. Ee, ömrünü uzatıyorsun. Tedavilerini geciktirmeyerek. Çünkü sen şimdi genç yaşta steroid kullanmaya başladığında tedavi olmasan bile, tamam mı? Vücut o değerlerini bir nebze düşürüyor. Yani kendini korumaya çalışıyor. Şimdi on sekiz yirmi yaşında bir insanın kolunun kırılması, kolunun iyileşme süreci ile kırk yaşında kırk beş yaşında bir adamın kolunun kırılması ve onun iyileşme süreci aynı değil. Çünkü vücut bir yerden sonra artık e, doğal olarak yaşlanmaya, hücrelerin yaşlanmaya ve eskisi kadar kendini hızlı yenilememeye başlıyor. Doğal olarak senin şu yaşlarda kullandığın steroid vücutta daha hızlı zehir, yani o işte zehir daha hızlı atılıp sivilce yoluyla, akne yoluyla, efendime söyleyeyim diğer başka yöntemlerle falan atılıp vücudunu kendi kendini temizlemeye çalışıyorken bu sende hasar bırakıyor. Karaciğerinde hasar bırakıyor, kalbinde hasar bırakıyor, testislerinde, testosteronda hasar bırakıyor. Sen bunun bu yaşlarda farkına var mısın? Çünkü kan sonuçlarına bakıyorsun, aa, gayet normal falan diyorsun ama vücut çok yoruluyor bu sonuçlara ulaştırmak için seni. Bunu kullanıyorsun belli bir süre sonra, belli uzun bir süre kullandın. Bir yaşa geldiğinde artık vücudun yavaşladığı, metabolizmanın düştüğü, hücrelerin artık kendini yenilemeyip yavaş yavaş mesela on bin hücre üretiliyorsa artık sekiz bine beş binlere düşmeye başladığı zaman o zaman başlıyor işte sıkıntılar. Yani artık o zaman meyvelerini toplamaya başlıyorsun. Eğer sen gerçekten de tedavilerini, efendime söyleyeyim antrenmanlarını ve hayatın boyunca bırakmayacağım, ben bu işe sürekli ilerleyeceğim, ben antrenör olacağım, efendim söyleyeyim yarışmacı olacağım diye, diyebiliyorsan gir. Bak gerçekten gir, yap gitsin.
Ama bunu söyleyebilir bilmiyorsan yani tamam bir hevesle girip efendim söyleyeyim işte gördün birisi girdi ve vücudu çok hızlı şekilde değişti. Diyorsun ki ben de öyle yapacağım diyorsun. O hızlı değişimi alıyorsun bu arada. İlk küründe her zaman herkes bir kere olsa, tamam bak çoğu kişi diyeceğim. Ne kadar kişi? yüzde yetmiş insan. Hatta bu daha düşük bir skaladır büyük ihtimalle, biliyor musun? Çünkü çoğu kişi ilk küründe hiçbir zaman istediği verimi alamaz. Hatta vücuduna değişim bile alamaz. Böyle bir şey var. Düşük bir ihtimalle. Ama gördüğün adam mesela ilk küründe çok güzel bir gelişim almış. İstiyorsun ki ben de öyle bir gelişim alayım diye giriyorsun o küre. O kürü kullanıp bıraktıktan sonra vücudunda artık böyle çökmeler başlıyor. Tamam mı? Yani o kazandığın hacim gidiyor. Bu sefer diyorsun ki oğlum hacim eridi. Psikolojik olarak kendini kötü hissediyorsun ve tekrardan giriyorsun. Ve bir yerden sonra bağımlı kalıyorsun. Ve her girdiğinde dozunu arttırman gerekiyor artık. Çünkü örnek veriyorum beş miligramdan aldığın bir şey artık vücut ona alışınca onu artık normal kal şey yapıyor. Yani düşün yani ilk başta beş kilo bir dumbbell'la curl yapıyorsun. Tamam mı? Bir hafta sonra o beş kilo dumbbell artık sana bir anlam ifade etmeyecek, yedi kiloya çıkmaya başlayacaksın. Kafein almak gibidir. Sürekli şu ebatta iki yüz milimde bir kaf-, kafein alıyorsan mesela bir iki ay boyunca bunu aldıktan sonra bir yerden sonra bu sana işlemiyor ve kafein boyutunu büyütüyorsun. Çünkü vücut daha farklısını görmeye başlıyor. E, vücut şimdi testosteronu dışarıdan görmeye başlayınca içeriden üretmemeye başlıyor. Bu da işte diğer sıkıntılara, sonuçlara sebebiyet veriyor. Yani senin <sighs> eğer gerçekten uzun bir süreci yoksa ve bir hayat karnen bu yöne değilse, bu yönde ilerlemeyeceksen kendi hayatını mahvetmene gerek yok. Çünkü bazı şeyler, bazı motiv-, ben motivasyonlara hiçbir zaman inanmam bu arada. Çünkü bir laf vardı, çok beğenmiştim. Everest'te ölen her bir dağcı zamanında çok iyi motive edilmiş insandı. Bu çok güzel bir laf. Çünkü neden biliyor musun? Yani sadece tepeye çıkan insanlara bakıyorsunuz, tamam mı? Bu güzel bir şey. Sen de oraya çıkmak istiyorsun ama şunu da görmen gerekiyor. Oraya çıkarken yolda heba olan insanları da görmen gerekiyor. Yani sen steroidin vücutta güze-, yaptığı güzelliği, dış görünüşü görmek istiyorsun. Bu güzel bir şey. Bu hoşuna gidiyor. Ama bir de bunu başaramayıp yok olan insanlara da bakman gerekiyor. Ve arasında bir karar vermen gerekir. Bu karar neticesinde ilerleyeceksin, çıkacaksın bu yola. Ee, bahsettiğim o konuda şu ve gerçekten belki de işe yaramayabilir bu arada. Kullandığın zaman cidden yani hani, e, steroid işe yaramayabilir. Gerçekten değişim almayabilirsin. Böyle bir dünya var, böyle bir gerçek var. Ben çok gördüm steroid kullanıp da vücut yapamayan insanı. Ama doğal şekilde de benim gibi. Ha. Yani bıraktım birkaç yıldan beri spor. Ne birkaç yıl? iki, iki buçuk yılı geçti. Üçüncü yıla gideceğim. Spor salonuna gitmiyorum. Spor yapmıyorum artık eskisi gibi. Evde kendi kendime takılıyorum. Belki videolarımdan görürsün zaten. Ama böyle hani bakıldığı zaman kullanmış bu. Belli. Yani profesyonel yapmış denilecek ebatlara ulaşabiliyorsun. Doğal vücut ile steroidli vücut arasındaki fark olacak. Bundan sonraki videom bununla alakalı olacak zaten. Bu kadar.